kırk sayısının pozitif tam sayı çarpanlarının tamamı yukarıdaki gibi iki gruba ayrıldığında A grubundaki sayıların toplamı B grubundaki sayıların toplamına eşit olmaktadır. A grubundaki sayılardan biri kırk, zaten görüyorsunuz yazmış buraya, ve B grubundaki sayılardan biri beş olduğuna göre B grubundaki en küçük sayı kaçtır? Şimdi zaten bize pozitif tam sayı çarpanlarını yukarıya yazdı dediği için ilk yapmamız gereken şey kırkın bütün pozitif tam sayı çarpanlarını bulmak. Bunu bulmanın kolay yolu nedir? Ne yapıyorduk? bir kere kırk, iki kere yirmi, dört kere on, beş kere sekiz, altı kere yok, yedi kere yok, sekiz kere beş. Terse döndük, durduk aslında. Yani bu şekilde hangi iki sayı çarparsak kırk eder diye sorduğumuzda ve bu cevapları verdiğimizde kırkın bütün pozitif tam sayı çarpanlarını bulmuş olduk. Şimdi bunlardan kırkı A grubuna yazmış, beşi de B grubuna yazmış. Geriye elimde bir, iki, dört, sekiz, on ve yirmi kaldı. Şimdi toplamların eşit olmasını istiyorum. Zaten buraya kırk yazmışım. Bakın kırkın yanına şu iki büyüğü verirsem eğer toplam iyice büyüyecek. Yani bir, iki, dört ve sekiz ve beş ile o toplama ulaşma şansım yok. O zaman benim yirmi ve onu bir kere ilk olarak kesinlikle B'ye atmam gerekiyor. Şimdi geriye bir, iki, dört, sekiz kaldı. Fakat bakın şu için üçünü bile toplasak ne edecek? otuz beş edecek. Hala kırk etmiyor. Yani benim burada sekizi kırkın tarafına yazarsam toplamım kırk sekiz edecek. E, bir, iki, dört ile otuz beşin üstüne eklediğimde kırk sekize yine ulaşma şansım yok. O zaman sekizi de ne yapıyorum? B tarafına yazıyorum. Bakın şimdi bunların toplamı ne etti? kırk üç etti. Burası kırk. Artık kırkı geçtik. Şimdi bu bir, iki, dördü öyle bir dağıtmalıyım ki toplamlar eşit olsun. Diyelim ki dördü kırk üç olan tarafa, yani B tarafına yazdık. Ne eder? kırk üç artı dört kırk yedi eder. E geriye bir, iki kalır. O zaman kırkın üstüne bir ve iki eklediğimizde kırk üç eder. Eşit olma şansı yok. Yani dördü B grubuna yazamam. Hangi gruba ekledim? A'ya. Şimdi ne oldu bakın A kırk dört. Şimdi bu kırk dört oldu. B kırk üç oldu. dördü de eledik bu arada. yirmi, on sekiz gitti. bir ve ikiyi artık çok rahat paylaştırabilirim. Ne yaparım? kırk dörde bir eklersem ne olur? kırk beş olur bu taraf. Buraya da ikiyi yazarsam kırk üç artı iki ne olur? kırk beş olur ve böylece toplamlar eşit olur. B grubuna baktığımda buraya yazacağım en küçük sayıda ne oldu? iki oldu. Cevap B.